Merhaba. La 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 la. <laughs> Çiçekler, böcekler, dünya harika bir yer. Diş hekimliği okuyan <laughs> Safi aptal. Lütfen dahil olma. <laughs> Bana az önce o kadar şarkı söyledin, bir kavit açmama yardım etmiyorsun.
Hadi gidin hadi.
Ne diyebilirim ki? Sürünüyoruz yani. <gasps> Çok güzel olmuş. İnanamıyorum. Bayıldım saçına. Bu ne arkadaş, ben bu oyun oynamam. Kanka Kent Dental çok ucuz, çok ucuz. Sen enayisin. <laughs>
Biz paralel olacak.
Gerçekten. Calak. Kim dedi o bir waffle yiyeceğimizi? Gerçek aşklara inanmam. Üst üste 5 tane çocuğa aşık oldum. Ben asla aşık olmam. Erkekleri sevmiyorum. Sonra ilk çarpıştığım kişiye aşık olacağım ama.
Sorum yok ama seviliyorsun. Umrumda değil.
Değil.
<laughs>
Umrumda değil. Umrumda değil. Umrumda değil.